Ankara'nın Akyurt ilçesi Beyazıt Mahallesi'nde yepyeni bir yaşam alanı yükseliyor. Çimen Towers. Bu projemiz 6135 metrekarelik geniş bir arsa üzerinde Çankırı Bulvarı'na cephe konumda yer alıyor. Modern yaşamın tüm ihtiyaçları gözetilerek her aşaması titizlikle tasarlandı. İki bloktan oluşan bu özel projede A blok 14 katlı ve içerisinde 40 adet ferah 3+1 daire bulunuyor. B bloksa 11 katlı ve toplamda 42 adet 3+1 daireden oluşuyor. Şu an A blokta temel kazı çalışmaları başladı. B bloksa proje aşamasında ve yakında o da hayata geçirilecek. Her detayında konforu, güvenliği ve estetiği ön planda tuttuk. Şimdiye kadar tamamladığımız tüm projelerde söz verdiğimiz gibi zamanında teslim ettik. Ve şimdi yeni göz bebeğimizle karşınızdayız. Estetik mimarisi, güçlü altyapısı ve yaşam kalitesiyle fark yaratacak Çimen Towers sizin için yükseliyor. Siz de bu projede yerinizi şimdiden ayırtın. Güvenli bir gelecek, huzurlu bir yaşam için Çimen İnşaat yanınızda.